Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün keklerde, kurabiyelerde, pastalarda kullanabileceğiniz, uzun süre saklayabileceğiniz portakal kabuğunun tozunun tarifini vereceğim. Bir de kurabiye yapacağım bununla. Katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile yaptığım çok güzel bir kurabiye. Daha önce bunu yayınlamıştım. iki milyon izlenmişti. Binlerce kişi tarafından da denenmişti, beğenilmişti. Tariflere hemen geçiyorum. İstediğiniz miktarda portakal kabuğu kullanabilirsiniz. Ben dört tane portakalın kabuğunu soyacağım. Bunların suyunu sıkıp başka bir tarifte kullanacağım. O yüzden kabuklarını da şimdi bu şekilde hazırlıyorum. Daha önce mandalina ve portakal kabuğu karışık olarak toz halde hazırlamıştım. Şimdi size göstermek için dört taneden hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir soyucu aparat yardımı ile soyuyorum. Beyaz kısımlarını almamaya gayret ediyorum. Portakal kabuklarını hazırladım. Şimdi bir fırın tepsisinin üzerine alıyorum. Herhangi bir tepsi de olur, fark etmez. Mümkün olduğunca sıcak bir ortamda kurumaya bırakacağız. Kaloriferin üzerinde kurutursanız bir gün içerisinde kurutmuş olursunuz ya da bir sobanın yanında kurutabilirsiniz. Ama çok fazla kurutmayın. Çok fazla kurursa rondodan geçirmekte zorlanırsınız. Evet, gördüğünüz gibi kurudular. Şimdi rondonun içerisine alacağım ve rondodan geçireceğim. Hemen bir kere de toz haline gelmiyor. Şimdi elekten geçireceğim ve iri olan taraflarını tekrar rondonun içerisine alacağım ve tekrar rondodan geçireceğim. Portakal kabuğu tozu hazır. Kuru güneş görmeyen bir yerde cam bir kavanozun içerisinde uzun bir süre saklayabilirsiniz. Bir yıl veya bir yıldan daha fazla. Ve istediğiniz zaman keklerde, kurabiyelerde, pastalarda kolaylıkla kullanabilirsiniz.
Mandalina ve portakal kabuğu karışık olarak hazırladığım toz da bu. Gerçekten büyük kolaylık oluyor. Özellikle yazın portakal bulmak zor biliyorsunuz. Böyle bir aroma istediğinizde keklerde, kurabiyelerde, hatta dondurmalarda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Seneler önce blogumda ve internet sitemde yayınlamıştım. Şimdi YouTube kanalımda da videolu bir şekilde görmenizi istedim. Evet, şimdi kurabiyenin yapımına geçiyorum. üç tane oda sıcaklığındaki yumurtayı karıştırma kabının içerisine alıyorum. bir su bardağı toz şekeri ilave edeceğim ve mikserle yaklaşık beş dakika yumurtaların rengi açılıncaya kadar, toz şeker biraz eriyinceye kadar iyice karıştıracağım, çırpacağım.
Elektrik.
Kullandığım bardak her evde olan klasik su bardağı ölçüsünde iki yüz mililitre. Bu arada püf noktasından bahsetmek istiyorum. Yumurtalar mutlaka oda sıcaklığında olmalı ve mikserle iyice karıştırılmalı. Mikseriniz yoksa bir tel çırpıcı ya da çatal ile uzun bir süre olacak şekilde iyice karıştırabilirsiniz. Yumurta ve şekeri iyi bir şekilde çırptım. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim. bir su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz yerine. bir paket vanilyayı ve az önce hazırlamış olduğum portakal kabuğu tozundan bir çay kaşığı ilave ediyorum. Portakal kabuğu tozu hazırlamadıysanız veya yapmak istemiyorsanız portakalı rendeleyerek ya da limon kabuğu rendeleyerek içine ekleyebilirsiniz. Son olarak unu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Şöyle undan bir miktar ekliyorum. Bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Aldığı kadar un kullanacağım. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Miktar değişebilir. Yumurtaların büyüklüğüne göre kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. dört buçuk su bardağından fazla un eklemeyin. Elinize hala yapışabilir ama şu şekilde kontrol edebilirsiniz. Diğer elinizle dokunduğunuzda veya elinizi yıkadığınızda elinize yapışmıyorsa tamamdır. İki şekilde yapacağım. İlk tepsiyi yuvarlak olarak hazırlayacağım. Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum. Yuvarlıyorum ve tepsiye yerleştiriyorum.
İlk tepsiyi hazırladım. Fırını da yüz yetmiş beş dereceye ayarladım, ısıttım. Isınmış olan fırına tepsiyi göndereceğim ve yaklaşık on beş dakika pişireceğim. Kontrollü bir şekilde pişirelim ve çok fazla pişirmeyelim. Çok fazla pişerse sert olur kurabiyeleriniz. on beş dakika sonunda fırından çıkardığınızda hala yumuşak gibi görünebilir ama soğuduğunda, oda ısısına geldiğinde kıvamını alacaktır. İkinci tepsiyi de şu şekilde hazırlıyorum. Yine aynı şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıyorum, yuvarlıyorum ve silindir şekli verdikten sonra bu şekilde kapatarak tepsiye yerleştiriyorum. İlk tepsi fırından çıktıktan sonra ikinci tepsiyi de aynı şekilde pişireceğim. Evet, videonun bu kısmına kadar izlediyseniz veya bu bölümde denk geldiyseniz izlediğiniz şehri ya da ülkeyi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Herhangi bir emoji ya da görüş ve önerilerinizi belirten bir cümle kelime de yazabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olarak videolarımın daha fazla kişiye de ulaşmasını sağlamış olursunuz. Şimdiden tüm yorum ve beğenileriniz için de teşekkür ederim. Kurabiyeler fırından çıktıktan sonra çikolataya batıracağım ben. Bu isteğe bağlı. Sade olarak kalabilir ya da çikolataya batırmak yerine üzerine gezdirebilirsiniz. Bir paket bitter çikolatayı kasenin içerisine alıyorum. Kaynayan çaydanlığın üzerine yerleştireceğim ve içine su temas etmeyecek şekilde benmari usulü olarak eriteceğim. Fırından çıkan ve soğuyan ilk tepsideki kurabiyeleri çikolataya batırıyorum ve tekrar tepsiye yerleştiriyorum. İkinci tepsideki kurabiyeler de soğudu. Onların da sadece uç kısımlarını çikolataya batırıyorum ve tekrar tepsiye yerleştiriyorum. Çikolataların tamamen donması için soğuk bir ortamda beklemesi gerekli. Balkonunuz müsaitse balkona alabilirsiniz ya da buzdolabında soğutabilirsiniz.
Bende alternatifler bitmez. Videolarımı sürekli izleyenler varsa, dinleyenler varsa biliyorlar. İsterseniz üzerlerine fındık fıstık serpebilirsiniz ya da benim yaptığım gibi ayrıca bir çikolata gezdirebilirsiniz. Ben elimde portakallı çikolata vardı. Onu benmari usulü olarak erittim. Buzdolabı poşeti içerisine koydum ve üzerlerine sıkıyorum. Beyaz çikolata, çilekli çikolata ya da farklı türde bir çikolata kullanabilirsiniz. Çikolatalar tamamen donduktan sonra servis için, yenmek için hazırlar. İsterseniz bu kurabiyeleri derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Epeyce fazla çıkıyor. Gördüğünüz gibi ben bazı zamanlar o şekilde yapıyorum. Katı yağ kullanmadan sıvı yağ ile yapabileceğiniz en güzel kurabiyelerden bir tanesi. Mutlaka bu tarifimi deneyin ve denerseniz de yorum bölümünde olumlu olumsuz görüşlerinizi benimle paylaşın lütfen. Ayrıca portakal kabuğu tozunu da mutlaka deneyin. Tereyağı veya margarin kullanmamama rağmen kıyır kıyır ağızda dağılan harika bir kurabiye. Birazdan içini kıvamında göreceksiniz. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen emeğim için beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone ol butonundan da abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tıklarsanız, yani bildirim zilini açarsanız da yeni videolarımdan hemen haberiniz olur, kaçırmamış olursunuz. Ayrıca bu kurabiye tarifini ve portakal kabuğu tozu tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.